Herkese merhabalar. Bugün çocuk yogası nedir? Hangi aşamalardan oluşur ve çocuklara ne gibi faydaları vardır onlardan bahsedeceğiz. Çocuk yogası, klasik yoga duruşlarının çocuklara uyarlanarak eğlence, disiplin, kontrol, sorumluluk gibi kavramlarla birleşerek bireysel ve eşli yapılan hareketler bütünüdür. Hikayeler ve oyunlarla birleştirilerek daha da eğlenceli hale gelir ve temel isteğimiz de aslında çocukların eğlenmesidir. Eğlenerek hem öğrenirler hem de güzel vakit geçirmiş olurlar. Temaya göre hareketlerimizi, duruşlarımızı, nefes çalışmalarımızı belirleriz. Kazanan ya da kaybeden kavramı olmadığı için çocuklar aslında rekabetsiz bir ortamda dururlar ve kendilerini güvende hissederler. Güvende olan çocuk da öğrenmeye açıktır. Var olan esnekliklerini korumalarına ya da arttırmalarına yardımcı olur. Nefes çalışmalarıyla doğru nefes almayı öğrenirler ve hayatlarına empoze ederler. Bağışıklık sistemini güçlendirir aynı zamanda. Hem kendilerine güvenmelerini hem de özgüvenli bir şekilde etrafına karşı daha uyumlu olmalarını, daha nazik olmalarını sağlar. Grup çalışmalarıyla birlikte işbirliği, öz denetim ve problem çözme becerilerini geliştirir. Erken yaşta yogaya başlayan çocuklar ileride ergenliğini daha güzel geçirirler ve yoga yapan çocukların ileride madde ya da nesne bağımlılığı olmadığı gözlemlenmiştir. Her çocuğun bence yoga yapması, öğrenmesi kesinlikle çok faydalı olacaktır. Ve ileriki bölümde sizinle güzel bir yolculuğa çıkacağız. Ve o yolculukta bakalım siz neler hissedeceksiniz? Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.